Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz ve biz şiddetin nedenleriyle ilgili konuştuğumuz bir seri yapacaktık. Bugün hem bir hastalık, bağımsız bir konu olarak Hikikomori'yi anlatmayı çok istiyordum. Hem de Hikikomori evrensel bir olgu. Her ne kadar Japon kültüründen çıkıyormuş gibi görünse de artık Türkiye'de de var, dünyanın her tarafında var. Oranları söyleyeceğim. Hikikomori'ye devam etmek istiyorum. Çünkü o bağımlı yapının kişiyi nasıl asosyal, toplum normlarından kopuk ve hayattan kopuk bir hale getirdiğini göstermek istiyorum. Hikikomori ilk kez Japonya'da psikolog Yoshimi Kasahara 1978'de geri çekilme nevrozu adıyla bir tanım yapıyor. Pek çok gençte gözlemlediği bir şey. 78 yılı. Japonca'da geri çekmek hiku, geri çekilmek komoru'yu bir araya getirip hikikomori diye bir tanımda bulunuyor. 98 yılında da Japon psikiyatri uzmanı Profesör Tamaki Saito bunu bir tanı olarak kullanmaya başlıyor. DSM'de ya da bizim tanı kriterlerimizde bu bir hastalık olarak geçmiyor. Halen de geçmiyor. Çok önemli bir klinik antite, bir klinik durum bence. Bu kişiler çoğu %90'ı erkek, evden çıkmayan, hayata katılmayan, işlev kaybı olan insanlar. Günümüzde bugün Japonya'da 1 milyondan fazla gencin bu durumda olduğu düşünülüyor. 1 milyon. 1 milyon genç. Kişilerin 3 ila 6 ay evden çıkmaması, odasından çıkmaması gerektiği düşünülüyor. Birincil tanı kriteri. Covid bunu çok arttırmış durumda, karantinası. Bu fiziksel izolasyon, sosyal kopukluk, normların değişmesi, kendi ihtiyaçlarıyla ilgili görevleri yapmamaları, evlerinin dışında da olsa, içinde de olsa sosyal olarak kopuklar bunlar. Sosyal ölüm deniyor buna. Gerçekten sosyal ilişki kurmuyorlar. Bir tek tek vaka değil bunlar. 1 milyon kişiden bahsediyoruz. Genellikle erkeklerde dediğim gibi 20-30 yaş diyor kitaplar. Hayır, ben 15 yaşında itibaren başladığını düşünüyorum. Hafif, orta, ağır diyorlar. Hafif dedikleri işte dışarı çıkıp konuşuyor ama genellikle evde. Ama çalışamıyor, okula gitmiyor, hayata katılmıyor. Orta dedikleri ev halkıyla falan konuşuyor ama dışarıya çıkmıyor, konuşmuyor. Ağır dedikleri ev halkıyla bile konuşurken zorluk çekiyorlar. 2019 yılında psikiyatrinin öncüleri Frontiers in Psychiatry diye bir dergi bir derleme yayınlamış. Neler tetikleyebilir diye bunu. Kent ve kırsal alan çok farklı değil gibi duruyor. Sanki hep kent daha fazlaymışız gibi. Erkeklerde fazla. Bunun nedeni bence kızların bir koruyucu aşıları var. Konuşma alanları daha geniş. Daha erken sosyalleşiyorlar. 15 yaşındaki, 18 yaşındaki bir genç kız ve erkekte kız aslında 3 yaş daha büyük. Sosyalleşme yetenekleri kadınların daha iyi. Bu onları buna karşı aşılıyor. Okuldan zamansız ayrılma, travmatik bir olay, psikiyatrik bir hastalık bunların arttırıyor.
Bir utanç duyulması, travmatik bir utanç, büyük bir sınavda başarısız olma, bunun için çok zorlanma, tatmin edici bir iş bulamama gibi şeylerde bunu arttırıyorlar. Bu kişilerin bu utançtan kaçınabilmek için, toplumla hesaplaşmamak için hayata küstüğü düşünülüyor. Ama bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum. Yaygınlığı oldukça fazla. Baştan Japonya'ya özgü kültürel bir durum zannediliyordu. Ancak artık Hong Kong, Singapur, Çin, Güney Kore, Tayvan'da var, Nijerya'da var. Sadece tek bir alanda yok. Sadece tek bir ülke grubunda yok. Fakat saydığım ülkeler çocuklarına bir habitat sunamayan, gençlerine yapacak işler sunamayan, daha çok katı kültürler olarak büyüyen ve internetin çok yaygın olduğu, ekranın çok yaygın olduğu ülkeler. Buralardaki oranlar neler? Japonya'dan isimlendirilmiş olmasına rağmen Çin'de %6, her 20 çocuktan biri neredeyse. Kore'de 40 çocuktan biri, Singapur'da 5 çocuktan biri, Nijerya'da 10 çocuktan biri, Amerika'da 40 çocuktan biri, Tayvan'da da 10 çocuktan biri. %9 gibi bir oran verilmiş. Çok yüksek oranlar. Çünkü bu hastalık gerçekten ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Altında yatan önemli şeylerden biri koruyucu anne. Japonya'da da buna ameya deniyor. Bizdeki tavuk anneyle kıyaslayabilirsiniz. Daha çok anne olmak üzere ebeveynlere aşırı bağımlı, koruyucu yapı. Hatırlayın, ben davranışsal baskılanmayı anlatmıştım. Bağımlı kişilik özelliklerini anlatmıştım bundan önceki bölümde. Bu çocuklar evde canavar, her istedikleri yapılıyor fakat dışarıya çıkmıyorlar. Aşırı koruyucu tutum çocuğun yeteneklerini azalttığı gibi hayata karşı olan direncini de geriye kalkma, <clears throat> düştüğünde yeniden kalkma becerisini ortadan kaldırıyor. Çocuklar giderek daha içe kapanıyorlar. Japonlar bu koruyucu anne, amea, bağımlı yapının hikikomori'nin başlangıcı olduğunu söylüyor Japon bilim insanları. En çok bunlar çalıştığı için onlardan alıyorum hep. Giderek koruyucu ilişkinin artması çocuğun da daha fazla bağımlı hale gelmesini sağlıyor. Ve bu durumdaki çocuk kendini keşfedemiyor, yetenekleri köreliyor, sosyalleşme becerileri azalıyor. Bu bir kısır döngü. Neden? Çünkü dışarıya her çıktığında daha fazla anksiyete, sıkıntı olacak. Çıkmıyor. Hikikomori'de olmazsa olmaz bir tamamlayıcı var. Ekran bağımlılığı. Bu davranışsal bağımlılıklar hikikomori'de olmazsa olmaz bir süreç. Aşırı korunan bu çocuk, Japonların tabiri ise sonu olmayan ergenlik diyorlar. Ben bunu Türkiye'de gözlemliyorum. Ergenlik yaşı neredeyse 30'lara ulaştı. Kişiler daha erken olgunlaşmıyorlar. Örneğin Japon toplumu gibi son derece metodik, değişime çok kapalı, kuralcı toplumlar ya da bizim toplumumuz gibi sınav sistemlerinin çok katı olduğu, geleneksel aile yapısının önemli olduğu toplumlarda katı toplumsal kuralların kabul edemeyen genç iyice bağımlı hale gelmiş. Bunları tamamen reddedebiliyor.
Buna yeni çağın varoluşsal depresyonu gibi isimler takanlar var. Çünkü ben ne yapacağım, nasıl hayatımı kazanacağım, nasıl var olacağım soruları çok ciddi bir depresif tablo yaratıyorlar. Bu sadece gençlerde olmuyor, onu da söyleyeyim. Bir yazar var, Japon yazar Hiroki Takimoto. 18 ila 25 arası 7 yıl evden çıkmamış, şimdi 40'larında bu kitapları ve bu dönemini kitaplaştırmış. Bulabilirsem Türkçe çevirisi okuyacağım. İleri yaşlarda da olabiliyor. Yine Hikikomori gibi küçük bir dönem geçirip içe dönük bir yapısı olup orta yaşta işten atılan, işten çıkan kişilerde de tekrar bu içe kapanmalar görülebiliyorlar. Bu sosyal ölümün temel nedenleri bilinmemekle beraber gibi stresli olaylar, aşırı koruyucu tutum vesaire bunlar etkili olabiliyor. Japon toplumu gibi, Türk toplumu gibi toplumlarda itibar, başkalarını etkilemek ve kabul görmek, başkaları tarafından onaylanmak çok önemli bir kavram. Bu toplumlardaki katı kuralları da bu çocuklar esnetemiyorlar. Bağımlı olarak yetişen çocuk, aşırı korunarak yetişen çocuk neredeyse ilkokula kadar başka bir norm görmüyor. Çekirdek ailesinde anne ve baba rol modelim var. Aile apartmanındaysan anneanne dede var ki onlar da seni daha fazla bağımlı hale getiriyorlar, daha fazla destekliyorlar. Sosyalleşme 5 yaşa kadar öğreniliyor. Temel kişilik 8 yaşa kadar. Kişilik 12 yaşa kadar oturuyor. 12-18 arasında kadın ve erkek olmayı öğreniyoruz. Şimdi biz aşırı korunduğumuz için toplumdan o olur, aman dışarısı manyak dolu çıkmasın filan dediğimiz için çocuklar ilkokul çağına kadar evde büyütüldükleri için aşırı korunarak ve her istedikleri yapılarak narsist hedonist, her istedikleri yapılan böyle biraz hafif tırnak içinde çirkef ve şımarmış bir çocuk ilkokula başlıyor. İlkokulumuzda da evde disiplin edilemediği için disipline edilemiyor. Fakat ev bir oyun alanıydı. Oyuncaklar, PC'ler, ekranlar doluydu. Bir sürü şey izliyordu. Okul sıkıcı. Okulda uyumsuzluklar başlıyor. Okulda uyumsuzluklar başladığında giderek geriye ittiriliyor, dışlanıyor, kabul görmüyor. Bu bir kısır döngü, daha çok eve kapanıyor. Evde rahat odasında. Daha çok internette oyun izliyor. Bu kısır döngü giderek ciddi bir sorun yaratıyor. Sosyalleşme çok önemli bir kavram. Çünkü bizler sosyal yaratıklarız. Hani tüm primatlar gibi, hani maymunlu belgesellerini izlemişsinizdir. Birbirinin sırtını kaşıyacağız, bitini ayıklayacağız, dokunacağız, kavga edeceğiz, şakalaşacağız. Sosyal varlıklarız biz ve sosyal olmak zorundayız. Gerçekten de evrimimizin önemli bir kısmı dil ve sosyalleşme, cinsel kimliğimizden varoluşumuza her şey bununla ilişkili. Değişik sosyalleşme dönemlerinden geçiyoruz. Bebeklikten başlayarak ileri yaşa kadar, 80 yaşına kadar. Buradaki en önemli faktör ailenin rolü. Anne baba İlk rol modeller, sonra kreş ya da ilkokul öğretmeni giriyor. Buradaki rol modeller bizim için çok önemli. Bunların travmatize edici olmaması, bizi hayata katması, bunların asosyal olmaması çok önemli. Türkiye ama şu an asosyal. Ev, iş, ev, iş, kahve, cami, umre, mezarlık gibi bir plan var. Bu da neden? Hem sosyal olarak habitatın buna uygun değil. Çocuklar için yapacağımız etkinlikler yok. Zaten herkesin parasal sıkıntısı var. Yani bir gün sinemaya gittiğinde sen 4 kişilik aile 5000 lira gözden çıkarmalısın. Mümkün değil bunu yapması. Bu anlamda aileler de çok can derdine düşmüş, geçim derdine düşmüş durumdalar. Kişilik gelişimi dediğim gibi 12 yaşa kadar oluyor ve siz bu noktada kreş de olmadığında, neden kreş? Eskiden sokağa çıkıyorduk, oyun oynuyorduk arkadaşlarımızla. Bir sosyalleşmeydi. Abiler, ablalar, kardeşler. Oyunlarda bir rütbemiz oluyordu. Bir beğenilirliğimiz, onay görmemiz, kıskançlığımız, bunların hepsi aslında bir motivasyondur. Ama şimdi bunlar yok. Çocuğun çocuk görebileceği tek yer kreş. Bu yüzden olabildiğince hızlı, altını tutar tutmaz çocuğu kreşe vermek lazım. Sosyalleşsin. Temel oturma kalkma yaşam disiplinini alsın ki biz de eğitimle devam edelim ki okul öğretimle devam edebilsin. Yani yaşam disiplini olmadan eğitim, eğitim olmadan öğretim olmaz. Mümkün değil bu. Bu çocuk hem bizden normları almadığı gibi, yani nasıl oturulur, nasıl kalkılır, nerede durulur almadığı gibi internetten farklı normları alıyor. Bu çok sıkıntılı. Çünkü internet reytingin ön planda olduğu, likelamanın ön planda olduğu ve çocuğun seçimlerine göre algoritmasını belirleyen bir yapı. TikTok ya da Reels algoritmaları, orada milisaniye fazla kalsanız "Aa, bunu beğendi" deyip size onları getiriyorlar. Bu da bu çocuğun kendi patolojik davranışını besleyecek şeyler. Anime izliyorsa animeyi getirecek. Şiddet izliyorsa şiddeti getirecek. İnsel kültürde bahsedeceğiz. Sosyal medya ortamındaki bu algoritma bu kişilerin bu garip inançlarını besleyen ve destekleyen bir şey. Bundan sonraki bölümde konuşacağız bunu. Bu çocuklar bu sosyallik olmadan ve başka normlarla liseye geliyorlar. Lisede de iyice itiliyorlar. Açık lise iyi bir şey mi bilmiyorum. Çocuklarımıza ayrı bilgisayar odası olması iyi bir şey mi inanın bilmiyorum. Artık emin değilim bunlara. Ancak lisede de bu çocuk gerek çekingenliği, gerek anksiyetesinin yüksekliği, gerek sadece internetle oyunla ilgilenmesi, asosyal yapısı nedeniyle ucube, nerd, süt, kuzu bilmem ne filan gibi isimlerle dışlanıyor ve gerek iş, gerek okul ortamında büyük sıkıntı yaşıyor. Okul bizim ilk sosyalleştiğimiz yer. İlk iş yeri prototipimiz bizim. Bu noktada da çocukların, Türkiye'deki çocukların başında başka bir dert daha var bizim kültürümüze özgü. Birkaç gündür birkaç caps gördüm. İlkokul çalışan rehber öğretmenler paylaşmışlar. Biliyorum olduğunu ama hatta ortaokul sonrasında da var liseye gitmeden. Bazı Sıbyan Mektebi diye daha geleneksel, muhafazakar ailelerin çocuklarını gönderdiği okullar var. Bu çocuklar burada bambaşka bir norm alıyorlar.
Yani rehber öğretmenlerin yazdığı kız çocuklar erkek çocuklarla oturmak istemiyorlar, cehenneme gideriz diye. Ne bileyim odadaki resimleri, sınıftaki resimleri istemiyorlar. Bunlar put diye, günah diye gibi gibi. Şimdi bu çocukların orada aldığı normlar ve erken aldıkları normlar, çok güçlü rol modellerden aldıkları normlar başka, gerçeklikteki normlar başka, internetteki bambaşka. Çocukların burada kafasının karışmaması mümkün değil ve çok üzgünüm ama istediğinizi dayatın, internetin dayattığı gerekçelerle bu çocuklar bambaşka bir yöne evrilecekler ve buna engel olmak mümkün değil. Sağlıklı olana öğretip altını çizerek, vurgulayarak ancak çocukları daha iyi bir noktaya getirebiliriz. Bu tip tamamen ideolojik amaçlarla, politik gerekçelerle ya da belki de hani kendi inanç sistemleri nedeniyle insanların çocukları bükmeye çalışması sadece son derece sıkıntılı sonuçlar doğuracak. Yani bu Sur cinayetini işleyen kişi de İmam Hatip mezunuydu ve çok inanılmaz muhafazakar bir ailede büyüdü. Önce yıllar önce bir satanist cinayeti vardı, muhafazakar bir aileydi. Fark etmez arkadaşlar. Çocuğunuzun o 12-22 yaş arasını kontrol etmeniz pek mümkün değil dış etkenlerden bağımsız olarak. Sadece o dış etkenleri yorumlayabilecek sağlıklı bilgi, sağlıklı yorumlama kapasitesini vermemiz, hoşgörüyü ve tartışma kültürünü vermemiz gerekiyor. Kültürel entegrasyon yaşamımızın çok önemli bir kısmı. Yani nasıl Suriyeliler buraya gelince hemen adapte olamıyorlar? Ciddi bir sıkıntı bu. Aynı şey şu an çocuklarımız internetten kültürleştikleri için bunu öğreniyorlar. İnternet de bunu arttırıyor. Örneğin tüm dünyada anime ve manganın kökeni Japonya'da. Japonya'daki mangalardaki önemli kahramanlardan bir kısmı içe kapanık, kızların da çok beğendiği ama tek başına yaşayan ama bazı süper güçleri elde etmiş insanlar. Bunlara Isekai diye gibi bir isimleri var bunların. Yanlış telaffuz etmiş de olabilirim. Hatta bunların bir kahramanları var mesela. Bu Welcome to NHK. Buradaki kahraman NHK diye bir diziyi izlediği için hayattan koptuğunu 22 yaşında bir hikikomori, animenin kahramanı hikikomori. Hayattan koptuğunu ve bu sefil hayatına bunun neden olduğunu düşünüp bunu anlatan bir dizi, bir anime dizisi. Birbirini destekliyor. Yani anime kültürü, manga kültürü hikikomorileri seviyor. Hikikomoriler de bunları seviyor. Tanı kriterleri neler? Neden hikikomori diyoruz? Bizim psikiyatri kitaplarımızda, DSM'de falan, ICD-10'da bunlar yok. Hikikomori diye bir tanım yok. Vakitlerinin çoğunu internet başında geçiriyorlar. Birinci kriter. En az 3 ila 6 ay evden çıkmamış olması gerekiyor. İnsanlar iletişime girmiyorlar. Yeme içme dair hiçbir şeyi oda dışında yapmıyorlar. Bu yüzden garip bir odaları var. Yani çok garip bir dünyaları var. Bu bir dosyadan, galiba Nature dergisi ya da Science'tan aldığım bir hikikomori dosyasından fotoğraf. Hikikomori'nin odası. Bu Benzerliğini Türkiye'de de gördüm. Yani yedikleri yiyeceklerin kabuklarını yere atıyorlar, sigaraları etrafa atıyorlar. Çok hızlı sigara ve alkol bağımlısı oluyorlar yapıları gereği. Ya da başka bir hikikomori odası. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine çok benziyorlar. Bu kadar işlevsiz olabiliyorlar. Yani öz bakım dahil. Hiç odadan çıkmadıkları için sirkadiyen ritimleri karışık. Bir de aynı zamanda oyun oynadıkları için başka ülkelerdeki insanlarla filan gündüz uyuyup gece filan yaşayan, gece gündüz ritimleri son derece karışık oluyor. Ebeveynler dahil kimseyle konuşmak istemiyorlar. Çünkü başka bir dünyaları var. İzolasyon nedeniyle bir tahammülsüzlükleri oluyor. Yani bir şey istendiğinde veya bir şey yapması gerektiğinde. Bu ikisi de birbirinden farklı. Kendi istediği yapılmadığında da tahammül eşikleri az. Anlatmıştım ya, ego gücü diye. Ego güçleri yok bunların. Bu yüzden anksiyete eşikleri çok düşük. Kendinden bir şey istendi, şunu yap, bunu yap dediğinde kendi hayatlarını önemsiyorlar. Onlara göre bakkala gitmek, hayata katılmak, misafire çıkmak saçma. Okey, boomer kuşağının saçmalıkları bunlar ona göre. Bir oyun bağımlısı danışanım bana şey demişti. Ben oyunda yaşıyorum, yaşamı oynuyorum. Onlar için fizyolojik bakıcı anne ve cüzdan babadan ibaret hale geliyoruz. Bu süreçte de kendi hayatlarındaki gereklilikler dışındaki normlara ya da kurallara son derece sinirleniyorlar ve onlara göre bunlar saçma. Kendilerinin bambaşka da normları var. İnsellerde konuşacağız bunu. Benim gözlemlediğim kitap, bu makalelerde yazmayan bir şey var. Bu çocukların anksiyete eşikleri çok düşük, ego güçleri çok düşük. Bu nedenle örneğin çok iyi satranç oynuyor, çok zeki ama turnuvaya katılmıyor. Diyor ki turnuvadaki stresi sen biliyor musun? Yani sınava girmiyor. Üniversiteye çalışıyor çalışıyor, sınava girmiyor. Piyano çok iyi çalıyor ama başkalarının önünde çalmıyor. Sınav kabul ettikleri, kıyas kabul ettikleri, performans gerektiren durumlarda müthiş bir anksiyete geliştiriyorlar. Ve bu içten içe de biliyorlar bunu. Kabuk bir kimlikleri var. Ben karton, köpük bir kimlik diyorum. Bu karton kimlik dışarıdan çok böyle bilgili, konuştuğunda mangalda kül bırakmayan, onu yapan, bunu yapan, internetteki o sığ bilgili, acayip her konuda fikri olan tipler ama derinlemesine bir bilgi yok. Dışarı çıktığında da bu bilgilerle, bu yapıyla, bu anksiyeteyle bir şey yapamayacağının farkında. Bu yüzden çok ciddi de bir, yani annem babamdan sonra bana ne olacak, ben gelecekte bana ne olacak diye varoluşsal bir kaygısı ve depresyonu da var. Yani değersizlik, yetersizlik, işe yaramama duygusu var haklı olarak. Okula gidemiyor, dışarı çıkamıyor çocuk. Bu kaygılarla karşılaşmamak için de okul ve işi reddediyorlar. Gitmiyorlar. Var olan ortam bunu çok da kolaylaştırıyor. Çünkü internet üzerinden chatleşebilir, sevişebilir, ürün söyleyebilir, sohbet edebilir, derslerini görebilir. Covid dönemini hatırlayın. Daha iş yapabilir, bazı çalışabilir. Yani online bir iş bulup çalışabilir. Bu nedenle Gündelik hayatlarını çok kolaylaştırıyor ekran. Anne babaların da koruyucu tutumu. Yemekler odalarına servis yapılıyor. Odaları onlar adına toplanıyor. Hiçbir şeye dokunmuyorlar bunlar. Bu çok kötü bir şey. Bunu yapmamanızı tekrar tekrar vurguluyorum ama tekrar vurgulayayım. Bakın bu yüzden çocuklar obesler. Çünkü sadece fast food'la, hazır gıdayla besleniyorlar. Hepsinde skolyoz, kifoz gibi omurga bozuklukları var. Hepsinde kas erimeleri var. İzmir, İstanbul, Ankara çalışmaları ortaöğretim çocuklarında %40'a varan kas kayıpları, denge kayıpları tarif ediyor. Ciddi anlamda sıkıntımız var buralarda. Eğer bir psikiyatrik hastalık varsa ki bu yaşlarda çok yaygındır. Yani psikoz başlangıcı, afektif bozukluk başlangıcı, dikkat eksikliği ise, disleksi ise bu hikikomori çok arttırıyor. Hikikomori de bunu çok arttırıyor. Yani paranoid psikoz, paranoid şizofreni geliştireceksiniz. Zaten evden çıkmıyorsunuz. Evden çıkmamanız için harika bir gerekçe daha geliyor. Beni takip ediyorlar, bana bakıyorlar, hakkımda konuşuyorlar gibi. Yani bu yüzden hikikomorileri komorbid, yanında ek hastalıkla çok sık görüyoruz. Geniş bir spektrumdan bahsediyoruz aslında. Kültüre özgü özellikleri de var. Hikikomori artacak mı? Artacak. Neden artacak? Düşünsenize, bu son derece gerçekçi, robotik konuşan yapay zekalar var. Ve sizinle sizin istediğiniz gibi konuşuyor. Esprilerinizi anlıyor. Sizinle vakit geçirebiliyor. İnanılmaz iyi bir arkadaş. Bunun sanal gözlüklerle desteklendiğini, son derece gerçekçi cinsel oyuncak bebekler var. Realistic baby doll diye yazın, hemen çıkar. Bunların bir araya getirildiğini önümüzdeki 5-10 yılda düşünün. Bu adamın odadan çıkmadan cinsellik, sohbet, sosyalleşme, sanal bir sosyalleşme. Ama var işte yani. Sanalite realite dengesini kurabiliyorsa, FIFA ya da PES oynayıp ama aynı zamanda bir futbol takımında oyuncuysa sorun yok. İnternet ve porno bağımlısı ama aynı zamanda kız arkadaşı var ya da eşi var ve bununla birlikte olabiliyorsa çok büyük bir sorun yok. Toparlanabilir bunlar. Ama sadece buraya takıldığında, sanalite realite dengesi kalktığında çok büyük sorun var. Özetle aile, toplum, kültür hepsi bir arada bu çocukları mahvediyoruz. Türk toplumundaki önemli sorunlardan biri İlkokul, ortaokul döneminde LGS hazırlanarak sosyal hayattan koparılmak, kurs, kamp bunların kesilmesi, lise döneminde de üniversiteye hazırlık için bunların kesilmesi. Bunlar çok yanlış. LGS sınavı acilen kaldırılmalı. Acilen. Çocuklar puanlarına göre alınmalı, mezuniyet puanlarına göre alınmalı, ders başarılarına göre. Öğleden sonra kesinlikle çocuklar sadece etkinlik yapmalılar. Yılda 3 ay tatil çok uzun, tarım döneminden kalma bir tatil sistemi. 1 ay tatil, 3 ay okul olmalı ve 3 dönem olmalı. Yaz döneminde çocuklar sadece spor, kurs, kamp, etkinlik yapmalılar. Sadece. Uzun bir tatil değil. Dağıtılmış tatiller ve yaz döneminde sadece spor ve sosyal etkinlik. Onun dışında da lisede olabildiğince öğleden sonralar etkinlikle geçmeli. Yani çıkıp sadece öğretmenleri kafeye otursalar bile bir etkinlik.
Yani üniversite sınavı bir dert. Bence üniversite sınavı genel bakalorya sınavı gibi bir sınav olmalı Fransızların. Üniversiteler kendi sınavlarını kendi yapmalılar. Belli puanı tutturanlar arasında. Çünkü bu şeklinde tek bir sınav, tüm hayatınızı tek bir sınava indekslemek çok yanlış geliyor ve çocuklarımızı mahvediyor. LGS sınavı da çok anlamsız. Derhal kalkmalı. Eskiden parasız yatılılar vardı, Anadolu liseleri vardı. Gerçekten nitelikli olarak olacak, yani %10'luk üstün zekalı, %1'lik deha çocuklar, geleceğimizi onlara emanet edeceğiz. Bu fen liseleri bunlara falan ayrılmalılar. Mutlaka ders notları ön planda olmalı. Okul önerisi ön planda olmalı. Geri kalanlar nasıl okursa okusun, yani yeter ki hayata adapte olsunlar. Kursu, kampı, dil dışında bir şey öğretmene gerek yok kardeşim. Normlar ve dil dışında. Başka hiçbir şey öğretmene gerek yok. Ondan sonrası bir şekilde hayata katılır diye düşünüyorum. Tedavide öncelikle psikoterapi deniyor. Katılmıyorum. Çünkü bu çocukların çok yoğun kaygıları oluyor. Bu kaygıyı durdurmadan hareket edemiyoruz. Benim yaptığım ilk şey bu kaygıları, bunların özelliklerini saptayıp buna göre tedavi başladıktan sonra ilk verdiğim ödev dışarı çık yürü. Gerçekten bu kadar basit. Her gün yürü. Çünkü yürümeden sosyalleşme mümkün değil. Günde 8.000 adım atacaksın, 9.000 adım atacaksın diyorum. Sonra 3 ve 6. binlere birer kafeye otur diyorum. Çay iç, kahve iç, otur. Yani sosyal ortama bir şekilde girmesi lazım. Bunu yapabildiğinde 6 ay, 9 ay içinde bunu çok düzgün yapabilmeye başladığında bir akrabanın yanında, birinin yanında işte telefona bak. Yavaş yavaş sosyalleşme, hayata katılma, maç ya da hobi, kültür kulübü bilmem ne ne varsa artık dağcılık kulübü, yelken kulübü, futbol taraftar grubu, maça gitme, yani ne varsa onun yapabildiği yapmasını, babanın yanında yapmasını, kuzenin yanında yapmasını bir mihmandar gibi, bir destekleyici gibi istiyoruz. Ve bu şekilde yavaş yavaş hayata katıyoruz. 2 yıldır uğraştığımız var. Bayağı katılıyor. Artık çalışabiliyor. Uzun süredir ama çalışabiliyor. Hiç evden çıkmayan insanlardı bunlar. Hastaneye yatış, grup terapileri falan öneriliyor ama bunlarda ciddi sıkıntı. Türkiye'de gerçek psikiyatri hastalığını yatıramıyoruz. Bunları nereden bulacağız? Bir tür kamp, pansiyon, rehabilitasyon evi öneriliyor. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Başında hemşirenin, sosyal hizmet uzmanının, belki bir psikoloğun, klinik psikoloğun durduğu. Ben arkadaşlar arasında espriyle genç huzur evi diyorum. Gerçekten bu tip genç huzur evine ihtiyacımız var. Tüm bunlar alınabilecek önlemler ama her şeyden önce aşırı koruyucu tutumumuzdan vazgeçmemiz, çocukları hayata katmak için uğraşmamız, koruyucu davranmamamız lazım. Ha ben çok kaygılıyım, aşırı titizim, çocukla 5 dakika geç kalınca mahvolurum diyorsan kardeşim git sen tedavi ol.
Yani çocuğu mahvetmeyin. Türkiye'de bu hızla artıyor. Hikikomori içinden bir insel grup çıkarıyor. Yani tüm inseller hikikomori değil ama bu sosyal izolasyon ve reddedilmişliği bir şekilde akla uygun hale getirmeye çalışan kişiler inselleri oluşturuyorlar. Çünkü bu kişilerin cinsiyet rolleri yok. Hikikomori edinilmiş bir otizm gibi. Cinsiyet rolleri yok, sosyal rolleri yok. Bunlar niye yok? Siz buna bir anlam veriyorsunuz. İşte sen black pill olayı, sen kısa olduğun için, sen şöyle olduğun için aslında bu böyle. Aslında sen çok zekisin, her şeyi biliyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diye bunu gazlayan bir kültür ve sosyal medya bunu arttırıyor. Gelecek bölümde bunu konuşacağız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kabaca anlatmak istediğim Hikikomori'yi anlattım. Eksiği olabilir, fazlası olabilir. Bununla ilgili Kültekin Hoca'nın İnternet Bağımlılığı iyi bir kitap. Ben Nesli iyi bir kitap. Türkçe'de çevirisi var. Tüm bunlarla beraber çok ciddi bir sorunumuz olduğunu, küçük yaşta çocuğu olan 5 yaş altındaki ailelerin mutlaka buna uygun davranması gerektiğini, 12 yaş altındaki çocukların mutlaka ders çalışmalarının test çözmelerinden çok çok bin kat daha önemli olduğunu, sosyalleşmenin, dışarıda olmanın gerekçesi ne olursa olsun, kurs, kamp, spor, her şeyle çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve lisedeki çocukların da olabildiğince sosyalleşmesi ve üniversite sınavına giderken bazı etkinliklerin sınırlanmaması lazım. Hiç kimse 7 gün 24 saat ders çalışamaz arkadaşlar. Haftada yarım gün futboluna gitsin yani. Lütfen bunu engellemeyin. Günde bir saat spor yapsın bir yerde. Muhabbetle kalın. Gelecek İnsel bölümünde görüşmek üzere.